Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur, bu videoya like atıp abone oldun mu? Like atıp abone olmadıysan 5 saniye veriyorum sana. Attıysan devam edelim hadi.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şöyle bir Tofaş'ımız var. Bugün bunu deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sese bakın. İçinde böyle BMW direksiyonu var. İşte böyle arkası falan. Burada bir Türkiye bayrak var. Sesi güzel. Bakın bayağı bir güzel bir sesi var. Çok sesi olabilir, benim sesim de gelmiyor da olabilir. Böyle bir yolumuza çıkalım. Böyle vitesimizi ata ata. Vitesi attım. Durdum. Basit otomatikten çıktık arkadaşlar. Artık kendi vitesimizi kendimiz atıyoruz. Hatta ve arkadaşlar kolaylık olsun diye bir basit otomatik yapak ya. Bu vites şey zorluyor abi. Seçenekler diyelim. Kontroller, kontrol sığırtı, klavye, basit otomatik. Tamamla. Buradan çık, sür diyelim. Heh. Daha iyi. Bu daha iyi de arkadaşlar ben buna alışamamışım. Biz vitesliye devam edelim. Kırmızı. Biz vitesliye devam. Arkadaşlar bu arada çok güzel yani Tofaş'ımız. Gördüğünüz gibi bayağı güzel. Şu direksiyon Tofaş direksiyonu olsaydı belki daha güzel bir şey katardı. Sesi durdurdu. El freni niye? Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda dorse takacağım. Videonun sonunda dorse takacağım. Bakalım ne olacak, onu da merak ediyorum. Ya abisi yan ya, yapma ya. Bir güzellik yap, yan bize be. Yanmadı. Bu arada Tofaş da fena yani. Bayağı bir güzel, ben sevdim.
Direksiyon uymuş diyebiliriz ya. Yani uymuş. Arkadaşlar bu arada şu hız modunu bir kuramadım. İlla ki abi bizden şey yapmamızı istiyor. Bu arada ileride bir yer var mı? Dümdüz gitmeyelim. Oo. Bence biz geri dönsek daha iyi ederiz ya. Aa, tam da dönüş var arkadaşlar. Bence bu tarafa gidelim. Dur. Yavaşla. Geride mi kaldı o? Ha yo. Lan o üst kat mı? Alt katmış oğlum ora. Abi bence biz şöyle yapalım. Gel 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 gel. Abi bence biz buradan gidelim. Kaza yapmadan diyeceğim de adamlar bize çarptı. Biz bence buradan anana burası şeydi değil mi? Abi üstüme geliyor. Bu arada bir şey fark ettim. Arada bir bug'a giriyor vitesi. Dur bir dakika. Heh. Vitesi geriye atıp bir daha şey yapıyor. Yo, bu direkt bug'a girdi aga. Heh. Arada bir bug'a giriyor, vitesle oynayınca düzeliyor. Araba ya, oluyor böyle şeyler. <laughs> Evet, tam o yola girdik dediğimiz o yola. Ama ters yön arkadaşlar. Uçak geçiyor ha. Ters yön ha. Acaba ne olacak? Ha ha ha. Ciddiyim, ters yönü. Şuradan gidersek galiba ileride bir dönüş buluruz sanki. Abi yoksa uçalım mı? Ha, uçarsak daha kötü anasını. Gidersek de daha kötü. Hiçbir boka varamıyorsun. Dümdüz yol. Neyse bence biz buradan gidelim. Arada ben keserim abi. Oraları gideriz. Ama Tofaş da bir fena be. Burada da Tofaş Doğan SLX yazıyor. Tofaş Doğan SLX. Bence çok iyi abi. Bir de şöyle basmışlar. Yani Tofaş bence güzel bir şey. Diyeyim, bayağı bir güzel ya. Bu arada otobüs ve tır videoları da gelecek.
Sadece bu Tofaş'la geçinmiyoruz abi. Ama bu dışarıdan cam gözüküyor ya. Direksiyon dönmüyor ama içeri aldım mı dönüyor. Yani şunu düzeltseler güzel olurdu. Dışarıdan dön. Ama o modla ilgili bir şey de olabilir yani. Tırda diye olduğu için içi gözükmüyor. Yani Tofaş modunu kurduğumuz belki öyledir gel. Yani tır şeyinde bu moddan dolayı da olabilir. Yani onu tam bilmiyorum. Ama böyle oynasaydık yine güzel olurdu. Dikkat çekerdi ama öyle değil. Orijinali her zaman iyidir. Ama orijinali de insan yapıyor yani. O da var şimdi. Neyse dönmeli olsa daha iyi olurdu. Zaten şeyde ananı satayım. Çok büyük kaza geliyordu, gelmiyor. Arkadaşlar şu aşağılarda toprak yollarda da gideceğiz. Dümdüz de yetinmiyoruz abi. Daha ne kadar yolumuz var? Oho, daha çok var abi. Neyse ben bunları keserim. Ben bir gideyim. Öyle yol şey yaparız. Hadi o zaman görüşürüz. Arkadaşlar burada sizlerle birlikte buluştuk. Arkadaşlar ben dedim videoyu açayım. Benzin çok az gitmiş ama ben yine de bir benzin alayım dedim. Şöyle benzinimizi alalım. Yine bakayım ne kadar yolumuz kalmış. Daha var yani. Biz şurada mı neydik? Buraya kadar kestim ben işte. Tamam, devam edebiliriz. Bu arada bizi oyun tır diye algılıyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. O yüzden 90'la gidiyor zaten. O yüzden şuradaki benzinciden aldırmadı bize. Tırların aldığı benzinciden, benzin yerinden aldırdı. Ya bu da tır mal mal gidiyor abi ya. Şöyle şey yapalım. Evet. Evet. Bakayım. Oo. Ananı çarpacağız. Oğlum Tofaş da bir fena be. Ananı satayım. Uf be. Kaydırıyor bir de ha. Bak şimdi. Ekranı alırsa ananı satayım çarptık. Görüyor musun? Ama çarpıyorsun işte. Neyse ben buraları keseyim. Hatta kesmeyeyim abi. Abi şu dümdüz gidersek bak şimdi burada biraz karışık var. Buradan gidersek üst kattan bizi buraya atıyor. Yol daha da çok uzuyor. Ama düz gidersek, devam edersek abi. Ben buradan gideceğim. Yani bizim şeye geliyoruz garaja. Orada da videoyu bitirebilirim yani. Bence biz düz gidelim abi. Düz devam.
Ama ayrı bir güzel oğlum, bu ne ya? Mükemmel bir şey, yemin ediyorum. Arkadaşlar açıklama kısmına bırakırdım ama bırakmaya gerek yok. Zaten Euro Truck şeyiniz yok varsa 1.50, benim 1.56 olduğum için söylüyorum. Google'a girip 1.56 sürüm modlar yazarsanız aralarında araba modlarına girince Tofaş'ta çıkar zaten. Yani bunu direkt bulabilirsiniz. Açıklama kısmına koymama gerek yok. Neyse buraları da keseyim ben. Biraz vardıktan sonra yine görüşürüz. Çok uzun sürmedi arkadaşlar. Yine sizlerle birlikteyiz. Buradan tepeden gideceğiz. Şöyle gidelim. Oğlum çok bağırıyor ya. Benim sesim geliyor mu acaba? Buradan gideceğiz. Bu arada çok ilerlemedik arkadaşlar. Haritadan göstereyim. Biz şurada mı neydik? Şuraya kadar kestim sadece ben videoyu yani. O kadar uzun olmadı. Yolumuz az kaldı zaten. Şu anda dönemeçteyiz. Şunu geçelim. Be, çok iyi be. İyiyim, çok iyi ya. Garajımıza az kaldı yolumuz. Abi karıştırıyorum ben yolları. Şu anda dümdüz gittik. Oradan sonra sağa, tamam. Dümdüz devam. Oradan da sağa gideceğiz de biz ters yöndeyiz gibi geldi bana da. Ha yok arkadaşlar, pardon. Bizim şey yapmamız lazım. Buradan girmemiz lazım. Bak orada ben durdum abi. Adam hızdan duramadı galiba. Hala da çok hızlandı yemin ediyorum. Ya ne yapıyorsun abisi? Delirtmeyin insana sabah sabah ya. Burada kırmızı ışık varmış. Yerimizi verelim. O plakaya bak, bizimki 34 Lop 75. İstanbul Lop 75. Ben buraya geçeceğim çünkü düz git. Biz niye adım uyuyoruz? Böyle bir de dışarıdan nasıl hızlanıyor ona da bakalım.
Çok hızlanamayacağım. Kırmızı ışık var çünkü. Aslında geçebiliriz de çünkü sağa döneceğiz. Onun için de diyorum. Ayrıca. Tamam, şimdi hızlanabilirim. Ya abicim çekil. Of, dışarıdan arkadaşlar 90'la giderken çok hızlı gözükmüyor ama dışarıdan fena hızlı gidiyormuşum. Burada da 50 ile gitmemizi istiyor ya. Niye 50 ile gidiyoruz hocam? Lan dur. Ara. Lan biz garajı geçtik oğlum. Uzaklaşsana kardeşim. Garaja geçtik. Ananı satayım dur. Ananı satayım. Kontrol edemedim. Pardon. 52 hasar yedik oğlum. O zaman abi şu tarafa dönelim. Hem yaptırmış oluruz abi be. Burada tamir yeri var. Servis diyelim. Buradan da tamir edelim gelmişken abi. Çünkü hasarı çok az. Böyle tamirimizi ettik. El freni indir. El fren şeyi yok bu arada bunun. Sadece ses çıkıyor ama viteste oynasa var ya. Ha, o e-futbol şartına benziyor bu arada. Reklam değil bu. E-futbol reklamı mı? Hem de tam da karşımızda yine bir şey. Aha. Burası da bizim arkadaşlar garaj. Bakın. Bizim garaj. Burada benzin de alabiliyoruz. Değil mi bizim garaj bu arada? Bakın yoksa içine giremezdik zaten. Oha, biz burayı da özel yapmışız. Böyle girelim. Bakın. Giriyoruz. Dur dur dur. Geldik, enter'a bastın. Böyle bir yere atıyor bizi. Burada Berlin. Burada işaretliyorsun. Burada işaretledikten sonra mesela abi biz Leipzig, Leipzig. Burada bu var ya, bundan bunu seçersen, buradan da bunu seçersen buradan şoför ayarlıyorsun. Mesela şoförü tut diyelim. Artık abi bu garajda artık şoförü bu tutuyor ama istesek çıkabiliriz bu arada. Şart olmayacak ama oyundan böyle çıkarsak şey olur. Neyse arkadaşlar, güzel bir bölümdü. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Başka ne diyeyim?
Allah totunuzu altın etsin. Güzel bir bölümdü. Güzel bir hem modu denemiş olduk. Tofaş bence güzeldi. Yani bu modu öneririm. Yani bu modu öneririm. Bu arada arkadaşlar bu bende gri tekerlerde böyle bir şey gelmişti ama ben modlarda bir şey ayarlıyordum mod kısmında. Ondan sonra bir baktım arkadaşlar, modda manifest diye bir şey vardı. Manifest şarkı şeyi yani, ama manifesti bir sildim ben. Şarkı şeyinin ne işi var dedim. Sildim, Tofaş'ın tekerleğiymiş. Ne güzel tekerlekler vardı. Hepsi gitti. Tekerimiz böyle oldu. Ama dur ya. Belki onu düzeltebiliriz yani. Bilmiyorum da. Belki düzeltiriz gibi geldi bana abi. Buraya gidelim de. Belki vardır düzeltme bir şey yani. Bilmiyorum da. Buraya bir gelelim. Geri geliyor. Çekici yapılandırıcı. Burada motoru falan var. Bak boyasını ben değiştirdim. Tekerlekler. Abi bunlar şu an. Tekere bakalım. Vardır ya herhalde. Kanka o ya. Gittim ya. Renault'un tekerlekleri ne alakalı? Abi bence biz bunu ekleyelim. Bu tekerlekler de güzeldi. Bence biz bunu ekleyelim. Sizce? Karşı onayla dedim. Bir daha gireceğiz. Daha girmeye gerek yoktu ama ben... Oğlum bu jantları ayarlıyor. Üsttekine basma. Teker oldu. Bunlar yazılı değil abi. Teker galiba. Heh, tamam. Bir de jantları ayarlayalım. Bu arada ses patlamış olabilir. Bir de jantları ayarlayalım. Evet. Allah Allah. Niye heh. Bu da bu olsun. O da gel. Bu da bu olsun. Tamamdır. Süper, şu onayla dedik. Ve arkadaşlar artık tekerlek baka girdi. Heh. Artık tekerlekler öyle oldu. Ne bileyim, daha mı güzel oldu yoksa kötü mü oldu? Bence kötü. Hem güzel hem kötü oldu. Şurada içe giriyor mesela basık olduğu için. Kötü olduysa yorumlara yazın. Değiştiririz. İyi olduysa abone olun. Kötü olduysa like atın arkadaşlar.
Garaja sokayım. Oğlum ne biçim şoförüz ya. Bir de şoförüz. Ya bak yine bakabiliriz, gördün. Şöyle el freni bak. İndirdim. Aa, Aygün Oto Kuaför diyor. Bak BMW, Mercedes, şu Passat işareti miydi? Volkswagen miydi? Tofaş 58 diyor. <laughs> BMW şeyi var. Direksiyonu zaten şurada yok. Ama şuralarda varmış. Güzel özellik. Kemer falan. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Arkadaşlar Allah tuttuğunuzu altın etsin. Hiçbir zaman kendinize arkadaşlar önemsiz sanmayın arkadaşlar. Yani böyle YouTube'un kralı olamadım diye. Mesela ben de YouTube'un kralı değilim. Hem de hiç değilim abi. YouTube'un kralı olamadım diye, TikTok'un kralı olamadım diye üzülmeyin. Onların kralı olamadıysanız hiçliğin kralı olursunuz. Garibanlığın kralı olursunuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize önemsiz sanmayın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.